Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyi. Malum bugün pazartesi, haftanın ilk günü. Bunu sizlere niye gösterdim, neden açtım diye soracak arkadaşlar varsa bunu tek tek cevaplayacağım. Biliyorsunuz basket maçında basketbolla ilgili bir analiz çıkartmıştım. En önemli işlerden bir tanesi basketbolda başarılı, yani benim vermiş olduğum taktikte başarısız bulan arkadaşlar da oldu. 4'te 4, 5'te 5 yaptım diyen arkadaşlar da oldu. Arkadaşlar en büyüklerden, yani en fazla kaçırdığınız yerlerden bir tanesi şu. Şimdi siz yemiş oldukları, yani hücum zayıf olan maçlarda, yani yedikleri basketleri hesapladık. Doğru mu? Doğru. Yani bizim istediğimiz baremin üzerine çıktı yemiş oldukları basketler. Şimdi atmış oldukları basketleri toplamanıza gerek yok. Sadece atmış oldukları basketler yemiş olduğu basketten daha fazla olacak. Yani 5 fazlası olur, 4 fazlası olur, 2 fazlası olur. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde önemli değil. Bunu söylemek istedim sizlere. Özellikle basketbol oynayan arkadaşlar varsa ikili basketleri seçip kazanma şanslarına daha çok fayda sağlayabilirler. Ya da tekli bir şekilde devam edebilirler. Görmüş olduğunuz dün ben bunu kendi oynamış olduğum kuponda da yaptım. Hem kaydettim de sizlere bunu gösteriyorum. Gayet normal bir şekilde tuttu. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadım. Sizlere demiş olduğum, tekrar tekrar ediyorum. Anlamayan arkadaşlar varsa yemiş oldukları basketleri işte böldük, çarptık, neyse benim anlatmış olduğum gibi yaptınız. En son, yani ilk başta daha doğrusu bakacağınız iş atmış oldukları basket yemiş oldukları basketten kesinlikle ve kesinlikle 3 fazla olur, 5 fazla olur, aşağı yukarı bir şey diyemem. Gelelim bugün pazartesi. Pazartesi günü sizlere 10 adet bahis çıkarttım arkadaşlar. Bir saniye dur, bir saniye. Evet, 10 adet sizlere bahis çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi isteyen istediği şekilde değerlendirebilir. Arkadaşlar herhangi bir şekilde sizlerden biliyorsunuz ücret karşılığında bahis vermiyorum. Umarım gene kazanan biz oluruz. Hemen videoyu yetiştirmek istiyorum ki en azından yetişelim arkadaşlar diye. Çünkü bizler de malum çalışan insanlarız. Vaktimiz çok fazla yok. Umarım herkes kazanır. Umarım herkes bilinçli bir şekilde bahis alır. Lütfen bahis alırken kendinize ve iradenize sahip çıkmanızı unutmayın. Herhangi bir şekilde gaza gelip paranızı çarçur etmeyin. Sizden istediğim bu. Biliyorsunuz bugün kasa katlamada 6. günün kasanı 5'te 5 yaptık. Bugün 6. Günün bahisi. Saat 10'da başlayacak Mallorca maçının bahisini seçtim. 1.5 üstü olarak umarım kazanır. Umarım hepimiz kasamızı katlarız.
Bunu da söyleyeyim. Mallorca gol atmada sıkıntı yaşamıyor ama gol yemede de sıkıntı yaşamıyor. Savunmasında ev sahibinin çok büyük sıkıntılar var. Umarım 1.5 üstüne taşınır. Gene 6. günde karlı çıkarız. Biliyorsunuz toplam 7 gün sürecek bir maceramız var. Umarım kazanan biz oluruz. Umarım herkes kazanır. Şimdilik lafı burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.